Ne oldu lan öyle?
Ne bileyim lan, canı sıkkın herhalde.
Kalk gidip bir bakak da böyle ne duruyorsun?
Yok ya. Manyak mısın lan, görmedin mi?
Lan kızmaz lan. Da kızarsa da kızsın, kalk gidip. Cevo çay kap çay.
Lan.
Lan gel lan. Abi.
Selim.
Tamam.
Ne haber?
İyi. Sen?
İyi. Dün gece ne oldu? Niye aradın öyle? Gecenin bir vakti.
Önemli bir şey değil. Öylesine.
Nasıl önemli bir şey değil? Gecenin o vaktinde önemli bir şey olmasa niye arayacaksın ki?
Ya özür dilerim. Çok özledim seni. Ne yapayım? Ondan aradım.
Ya. Ben özür dilerim. Kıyamam ben sana.
Abi. Ya abi ne oldu? Anlatmayacağım. Neyin var ya?
La oğlum bir sus, gene aranıyorsun ha.
Amirim çaylar.
Ver.
Sen mi yazdın la tahtayı?
He. Zaten lazım olacak diye.
Aferin.
Abi. Davut'u getirdim ben.
Nasıl buldun lan?
La bir inşaatta bekçilik yapıyormuş. Böyle geçici bir şey, iki günlük falan bir şey yani.
Ha. Ben gideyim mi abi bu Davut'a?
Hı.
Amirim, benim bir acil işim var da bir iki saat izin isteyecektim sizden.
Git.
Sağ ol.
Abi.
Bu gönül işten çıkmışlar. Bir sor bakalım bir şeye ihtiyacı var mıymış yok muymuş.
Tamam abi bakarım. Şişt. Kalk hadi kalk.
Ne yapacağım lan? Elinden mi tutacağım?
Elimden tutmayacağım. Başka bir şey tutacağım da. Amirim var şimdi. Sen gelme. Tahta ne olacak abi?
Kalsın lan böyle.
Çık çık.
Eda!
Buyurun amirim.
Şu adli tıbbı ara bakalım. Bu Davut'tan çıkan kan örneğiyle bizim evde bulduğumuz bıçakla şu gömlekteki kan örneğinin karşılaştırmasını bir an önce çıkarsınlar.
Emredersiniz amirim.
Hadi kızım hadi.
La oğlum! Evden niye kaçıyorsun lan o zaman ha? Evden niye kaçıyorsun? Madem öldürmedin niye kaçtın evden?
Kaçmadım, ben bir şey yapmadım.
Lan nereye sen bir şey yapmadın? Hasan'ın evinden kaçarken görmüşler seni.
Yeminle ben bir şey yapmadım. Ben sadece yemek yedim. Hasan abi de vardı, sonra evime gittim. Bu inşaat işi çıktı, oraya gittim.
Gömlek, bıçak, ananın...
Ne bıçağı?
Oğlum biz hani gönlüne bakacaktık? Ne işimiz var burada?
Ya bakacağız bakacağız oğlum. Dur bir şu dallamaya bir bakalım da.
Niye?
Ya bir dur bir ya. Vay şerefsiz ya. Vallahi şerefsiz bu herif ya.
Abi, bu Davut ben yapmadım diyor ya.
Oğlum istediği kadar yapmadım desin. Rapor geldiği zaman göreceğiz.
O da anca yarına gelirmiş.
Ey.
Ya bu Şule nasıl oldu ya? Koşuşturmadan soramadım.
Kötü.
Vallahi atlatamadı tabii kız onu daha. Anne. Ha benim ben. Müsaitim. Ya anne kurban olayım beni bulaştırma ya. Ben anlamam öyle işlerden hadi. Anne ben anlamam öyle işlerden hadi gözünü seveyim ya. Anne bak şimdi şey yapamıyorum. Tamam tamam. Ya tamam geliyorum tamam ya hadi öptüm bay.
Ne yapıyorsun lan öyle deli danalar gibi ha?
Ya abi bu kadar işin gücün arasında bir de annem tutturdu nişandı düğündü onlarla uğraşıyorum ya.
Daha dur oğlum daha dur. Daha yeni başlıyorsunuz siz. Hadi çık sen çık.
Çıkayım.
Ha çık.
Var mı bir şey yapacağım?
Yok oğlum çık hadi çık çık. Ha.
Abi, ev sahibi Gönül ablayı evden çıkarıyormuş ha. Kirayı ödeyemiyormuş.
Nasıl lan? Gönül bana bir şey demedi ya.
Vallahi öyle abi.
Eyvallah la eyvallah. Gerisini ben hallederim.
Behzat.
Heh.
Niye böyle yapıyorsun? Ben bakarım başımın çaresine.
Ya tamam Gönül işte, tamam geldik. Daha ne? Tek başına sen nasıl yapacaksın ya?
E bugüne kadar nasıl yaptıysam öyle Behzat. Ben hep tek başımaydım.
Şule! Şule! Şule sen neredesin? İyi misin sen? İyi, iyi. Bana bak. Gönül geldi, bizde kalacak. E tamam sen de işte gecikme fazla. Evet, evet. Gönül ya, benim biraz işim var ha. Bak Şule geldiği zaman da üstüne fazla gitme. Son zamanlarda tuhaf günler yaşıyor. Öyle sana tuhaf tuhaf bir şeyler söylerse çok fazla alınma, tamam mı?
Tamam tamam. Akşam ne yemek yapayım?
Ya takıl işte, ne bileyim ben. Hadi.
Behzat.
He.
Sağ ol ya.
Ya bırak Allah aşkına Gönül ya.
Salonumuz çok nezih. Program mükemmel. İki tane de birbirinden ünlü sanatçımız var.
Şunlar mı?
Evet.
E ben tanımıyorum bunları.
İlginç. Birçok kişi biliyor aslında. Sırf onlar var diye tarih alanlar var.
Harun, sen sevmedin galiba.
Yok estağfurullah yani.
Abicim, sana öyle bir düğün yapacağım ki var ya. Polissin değil mi sen?
Evet.
Teşkilat.
Evet.
Siz teşkilat diyorsunuz.
Evet.
Teşkilat bir yıl boyunca bu düğünü konuşacak. Sen güven bana. Emniyete bir katkımız olsun. Gerekli indirimi de yaparız. Bir eksiğiniz olursa da söylersiniz, hallederiz.
Ay iyi iyi, tamam evladım. Tarih seçeneklerine bakalım da sonra da yemek seçeneklerine bakarız.
Buyurun böyle alayım sizi, orada bakalım beraber.
Güzel.
Çok güzel. Amirim, sonuç geldi.
Evet. Ee,
Davut'un gömleğindeki kan Hasan'ın çocukları Esin ve Suzan'a ait.
bıçak.
Bıçak da orada yazıyor amirim. Yıkanmış ama olayda kullanılan bıçak o.
Lan oğlum. Bak böyle ağlayarak zırlayarak bir yere varamazsın.
İtiraf et kurtulak ya. Gömlek senin evinde bulundu. Üzerinde kan da var. Daha ne konuşuyorsun sen?
Ben yapmadım.
Ya neyi sen yapmadın? Atacağım tek kafana.
Lan ben. Niye öldürdün lan çocukları? Ne istedin lan simyanlardan? Gömlek elimden çıkmış lan onun. Gömlek. Ne istedin lan? Gömlekteki kan çocuklara aitmiş lan. Bıçak da senden çıktı lan. Abi, abi, abi öleceğim, öleceğim. Hazırlayın lan dosyasını. Hazırlayın dosyasını. Savcılığa sevk edin.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım ha. Ben bir şey yapmadım.
Behzat, ne oluyor?
Neredeyse linç edeceklerdi.
Sen mi öldürdün?
Ben öldürmedim.
Burada hepsi yazıyor.
Mahkemede tutuklanır şimdi.
He.
Yalnız Behzat, nasıl götüreceksiniz bu adamı buradan? Aşağıda insanlar var hala.
Ekipler hazırlık yapıyor zaten. Arka kapıdan çıkaracağız lan. Şuna da bir polis üniforması ayarla da giyince beni çağırın.
Tamam abi. Yürü lan.
Çocukların babası burada mı?
He.
Hadi çıkmıyoruz buna, hadi hadi. Hadi çıkak vallahi.
Bu saatte çıkıp ne yapacağız oğlum?
La oğlum gideriz ya, gidecek yer yok, hadi kalk. Kalk gidelim hadi. Sen ne okuyorsun öyle ya, hadi.
Oğlum şu cinayetle ilgili adli tıptan yeni raporlar geldi lan.
Ya Allah Allah, akbaba alınan alındı, verilen verildi, giden gitti. Hadi kalk gidelim, yürü.
La oğlum o değil, yeni bulgular çıktı işte ya.
Bulgu ne lan?
Ne yapıyorsunuz da siz?
Usta ya, adli tıptan yeni sonuçlar geldi. Atladığımız bir şeyler var.
Nasıl lan?
Vallahi.
Olay yerinde öldürülen üç kişinin dışında bir dördüncünün kanına daha rastlamışlar.
Allah Allah. Daha yeni mi rastlamışlar lan?
Abi kan gölünün içinde iki damla kandan bahsediyoruz ya. Her yerden örnek alıyoruz da. Yani hiç rast gelmemiş bile olabilirdik. Şu Davut'un kan örneğini alıp bir karşılaştırmamız lazım.
Ee, iyi günler. Ben e, Davut için geldim. E, tutuklanmış. Burada mı?
Yok, Davut burada değil, cezaevinde.
Cezaevinde mi?
Ha.
E, şey, e, bakın e, sizler polissiniz ama tabii her şeyi daha iyi bilirsiniz. E, o öyle şey yapacak biri değildi.
Sen kimsin ya?
Şey, e, ben ev sahibiyim. Ama ondan kira falan almazdım ben. Tutuklandığını duyunca konuşayım dedim. O, onun için geldim ben.
Biz onun evinde kanlı gömlek bulduk, inceletmeye gönderdik. Öldürdüğü çocuklara ait çıktı o kanlar.
Ama o, o, o öyle şey yapacak biri değil. Başka bir şey var bu işin içinde. O, yapamaz o.
Sen şöyle geç bakayım, bir otur bakayım sen. Otur şimdi baştan başla bakalım bir anlatmaya. Şöyle otur. Bir anlat bakalım sakin sakin.
Şey, e, o gece eve geldiğini duydum. E, kapının sesine dışarı çıktım ben de. E, sonra meraklandım ne oluyor diye. Gittim kapısını çaldım. Ses yok. Ee, ısrarla tekrar tekrar çaldım. Yine ses yok. Seslendim. İyi misin dedim. He dedi. Kapıyı açan olmadı. Ben de sonra eve döndüm. Herhalde dedim bir derdi vardır. Sonra öğrenirim dedim.
Hayda. E, elimizde delil var abi.
Ee,
Ee, ne yapacağız?
şu savcılıktan Davut'un kan örneği için bir izin al bakalım. Sonra o rapordaki dördüncü kan örneğiyle bir karşılaştıralım bakalım. Biz de şu mahalleye bir gidelim be. Sence Davut böyle bir şey yapar mı?
O yaptı diye tutukladınız komiserim.
Ya tamam tutukladık tutukladık da sen inanıyor musun Davut'un yaptığına?
Bilmem ki komiserim.
Adliyenin önünde sen de vardın lan.
Doğru komiserim. Katilin yakalandığını söylediler. Davut olduğunu söylediler. Karım öldürüldü.
Çocuklarım öldürüldü komiserim. Bilmek istedim, görmek istedim. Nasıl yapmış? Niçin yapmış? Ben ona evimi açtım komiserim. Karnını doyurdum.
Sen eşyalarını mı topluyorsun?
He komiserim, ne var ne yoksa hepsini satıp savacağım, gideceğim. Buralarda duramam artık. Zaten bir evim var. Onu da satıp borçlarımı ödeyeceğim.
Kime borcun var senin?
Esnafa borcum var biraz.
Ne borcu lan?
Bir süre işsizdim. Komiserim, sağa sola borç birikti.
Ha?
Aga, şu evde bulduğumuz dördüncü kan vardı ya. Ha işte o Davut'a ait değil abi.
Vay ya. Senin kime borcun var lan?
Kumar borcun var değil mi lan senin?
Tövbe komiserim. Güray'a borcum var biraz.
Güray, Güray kim lan? Kasap mı?
He he kasap.
Kumar borcun mu var senin?
Tövbe komiserim, ne kumar borcu?
Oğlum bak, sen karının çocuklarının katilini bulmasını istiyorsan adam akıllı anlat şu meseleyi, kıvırma.
Ben hiçbir şey saklamıyorum. Bir süre işsiz kaldım, borç istemiştim.
La oğlum bak şimdi bak bak. O Davut var ya Davut. O Davut içeride şimdi suçsuz yere yatıyor. Biz bu mahallede ne olup bittiğini gayet iyi biliyoruz. Senin kaç para kumar borcun var şimdi?
Üç bin lira.
Ne zamandan beri var?
Beş altı aydır ama iş bulmuştum, ödeyecektim.
Bu adam beş altı aydır seni sıkıştırmadı mı hiç borcumu ver falan diye?
Son zamanlarda bayağı sıkıştırmaya başlamıştı. Ben yokken bir iki kere eve gelmiş. Karımla konuşmuş, haber bırakmış bana.
Kasaba mı?
Ha. Adliyede herkesten fazla bağıran oydu. Elinde de sargı vardı lan.
Abi biz Akbaba'yla konuşmaya gittiğimizde yeni kesilmişti. Etle uğraşıyordu.
He. Bakacağız bakalım. Ne zaman kesmiş, neyle kesmiş, nasıl kesmiş. Bakacağız.
Buyurun başkomiserim.
Uzat lan elini. Oğlum uzatsana lan elini. Uzat lan! Bu ne lan?
Komiserim et kesiyordum ondan. Kesildi elim. Ben de sardım gitti.
Et kesiyordun. İki kere mi kestin lan elini?
Amirim suçum ne benim?
Senin çırağın nerede lan?
Çırağım, çırağım şeyde e, bir sipariş vardı onu vermeye gitti başkomiserim.
Şunun çırağını bul lan.
Akbaba, Esra'ya git. Bu kasap var ya kasap Güray. Güray'ın kan tahlili için mahkeme emri lazım. Onu al lan. Al lan bunu.
Gel lan buraya.
Sen ne duruyorsun lan?
Abi siparişe gitmiş yer nasıl olsa buraya gelir.
Sen niye adliyenin önünde bize artistlik yapıyorsun lan? He?
Komiserim şerefsizim yapmadım. Hepimizin ciğeri yanıyor komiserim. O katilin cezasını biz vermek istedik. Mahallece ortaklaşa karar verdik komiserim. Amirim benim suçum ne?
Oo senin suçun ne demek ne lan? Saymakla bitmez. Cinayet var, kumar var, hijyen dışı koşullarda kasaplık var, daha ne?
Ne cinayeti komiserim? Ne kumarı?
Yalan söyleme lan. Bana yalan söyleme. Sen kumar oynatıyormuşsun lan. Öyle üç beş kuruşa da oynatmıyormuşsun. Ne yapıyorsun lan sen? Milleti kendine borçlandırıp elin karısına kızına mı sarkıyordun lan?
Amirim, komiserim yeminle bir yanlışınız var.
Sen dur, sen dur. Senden biz bir kan alalım da ondan sonra bütün yanlışlıklar düzelecek.
Komiserim hastanede verdim ya.
Yok yok, bizzat bana vereceğim kanı. Senin şırıngayla kan alacağım lan. Anladın mı lan?
Abi çırağı getirdim.
Bak oğlum son kez soruyorum lan sana. Cinayet saatinde bugün gör denilen dallama neredeydi?
Vallahi dükkandaydı komiserim.
Sanki bana yalan söylüyor gibi geliyor ya.
Bak bana. Bak sen akıllı bir çocuksun. Zaten ben seni ilk gördüm. Dedim ki bu çocuk dedim akıllı dedim. Şimdi bak sen bize istediğini söyle. Birazdan kan sonucu gelir zaten. Her şey ortaya çıkar. Ama sen bize yardımcı olursun. Vicdanın rahatlar. Anladın mı?
Ustam o akşam dükkanı kapatmadan işim var deyip çıktıydı. Bana da bekle dediydi dükkanda. Bir saat kadar gelmedi sonra.
Sonra?
Dükkana telaşla girdi. Eli kanıyordu. Bir şeyler bulup sarmaya çalıştı hemen.
Ee, niye kesilmiş eli söyledi mi?
Sordum. Söylemedi. Sinirliydi. Sana ne diye bağırıp çağırdı. Yalnız komiserim, ustam bunları benden duyduğunuzu bilmesin ne olur. Yeminle öldürür beni.
Aferin lan.
Amirim yeminle ben bir şey yapmadım.
Lan. O olay saatinde sen dükkanda yok musun? Bir saatliğine ayrılmışsın. Sonra döndüğü zaman da elin kesik çıkmış. Sen ne yaptın lan ha? Hasan'ın da sana üç bin lira borcunun olduğunu biliyoruz.
Usta, katil bu. Dördüncü kan bunun.
Anlat lan. Anlat lan, çıkamazsın buradan, anlat! Anlat!
Bana borcu vardı. Parayı karısından istedim amirim.
Sen parayı karısından mı istedin lan? He?
Amirim başka şey de vardı. Ben Zehra'dan hoşlanıyordum amirim.
Anlat lan. Anlat.
Hasan evde yoktu.
Babam evde yoktu.
Kapı çaldı, annem açtı.
Eve girdi. Annem girmesini istemiyordu.
Annemden bir bardak su istedi.
Annem üzüldü. Mutfağa su koymaya gitti.
Eline tükürdü, saçını taradı. Annemin kolundan tuttu. Ölmeseydi kolum ağrırdı annemin.
Annem bize tokat attı. Annem yere düştü.
Ağladı. O adam anneme bir şey yapmaya çalışıyordu.
Annem bıçağı aldı. Adamın eli kesilince anneme çok kızdı. Bıçağı alıp annemi bıçakladı.
Geber lan! Geber!
Önce ablamı bıçakladı, sonra da beni.
Davut abi gelince o odağa saklandı. Davut abi bizi görünce korktu. Bana sarıldı ama ben ona sarılamadım.
Öldüğümüzü anlayınca ağladı, sonra da kaçtı.
Sonra o adam çıktı evimizden.
Sonra, sonra çıktım evden amirim. Bu kadar amirim. Suçumu kabul ediyorum. Pişmanım amirim.
Sen bıçağı nasıl koydun? Bıçağı onu söyle.
Sabah Davut'un evine gittim. Birkaç günlük iş buldum. Çalışıp çalışmayacağını sordum. Ondan sonra da su içme bahanesiyle mutfağa gidip bıçağı bıraktım amirim.
Abi Davut'u da boşuna dövdük ya.
Yeter babacık, yakaladım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Güray yakalanınca mahalleliden bazısı özür dilemeye gelmiş komiserim. Kavga mavga yok, merak etmeyin.
He. Şu nevaleyi getirin lan.
Tamam abi. Geçmiş olsun kardeş.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun komiserim.
Biz katili yakaladık.
Rahatladın mı amirim?
Abi buraya koyun.
Koy lan koy.
Geçmiş olsun kardeşim.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Davut. Geçmiş olsun.
Sağ olun.